Selamünaleyküm değerli dostlar. Şimdi biraz işlerim vardı. Onları halletmeye çalışıyorum. Bir yandan da şimdi gidip öğleni halledeceğim ama inanılmaz her yerde yolu kapatmışlardı. Yani polis barikatını geçemedik sizin anlayacağınız. O yüzden şimdi şey yapıyoruz. Burada bir kutlama gibi bir şey var. Ne kutlaması olduğu konusunda hiçbir fikrim yok. O yüzden merak ettim. Kamerayı da bir düzelteyim. Tamamen merakımdan gidip bunun içine dahil olacağım. İspanyolca müzik duyuyorum şu anda. Ne yapıyor, ne ediyorlar hiçbir fikrim yok. Oo, festival gibi bir şey. Hepsi halay falan çekiyor. Şimdi gidip onlarla birlikte dahil olmaya çalışıyorum. Şöyle göstereyim size. Burada bir at var. Çok sevimli. Bak bir at daha geliyor. Nasıl güzel gidiyor. At böyle irkilip kaçacak gibi. Her tarafta böylesini görmek mümkün. Amaç ne, konu ne onu bilmiyorum ama. Çok da işlerine girmek istemiyorum. Eğlence yapıyorlar. Adamlar canı sıkılıyor belli. Neyin kültürünü temsil ediyor bilmiyorum. Nerenin bayrağı bu bilmiyorum. Bolivya'nın mı, Venezuela'nın mı? Hiçbir fikrim yok. Oo, bir efsane daha geliyor. Böyle boğa gibi bir şeyler var. Bakalım ne çıkacak üzerine. Şöyle ona doğru yavaş yavaş gideyim bu arada. Böyle bir eğlence şeyleri var. Şöyle geçeyim şu insanların arasına. Bak şimdi asıl bomba geliyor. Bir tane boğa var üzerinde. O boğanın yanında bir tane adam var. Dayının biri var, şarkı söylüyor.
Böyle ilginç gelenekler var. Millete selamlıyorlar. Abla polis arabası gibi yapmış, efsane olmuş şeyi. Kornaya bak, kornaya. Duydun mu? Eski kovboyları canlandırıyorlar galiba. Acayip acayip şeyler var. Şöyle gideyim şu tarafa doğru. Başka ne var? Böyle kovboy şeyleri var. Bak kovboyun biri var, araba üzerinde yatıyor. Şöyle göstereyim size. Kovboy yatmış bak. Oo bak. Teyzemi giydirmişler getirmişler. Bak bak heykelin büyüklüğüne bak. Acayip şeyler var. Her işte devamlı her milletin farklı kültürlerin bir aktivasyonu oluyor burada. Bunlar da bunlardan biri işte. Büyük ihtimalle bunlar şeydir. Meksikalı olma ihtimali yüksek. Çünkü İspanyolca şarkılar çok fazla. Bir de şey var. Şöyle bir tane cadı şeklinde yapmışlar. Bu Halloween'e özel de olabilir. Böyle acayip acayip şeyler. Şöyle bir tane ileride bir araba daha geliyor. Onu da böyle çiçeklerle falan böceklerle bezemişler. Merak ediyorum ondan ne çıkacak diye. Böyle bir tane goril gibi bir şey var. İnsanlar şey yapıyor. Bir tane güzel bir hammer geldi. O hammer'la birlikte bir şey var. Cadı gibi bir şey var üstünde. Acayip motorlu abilerimiz geliyor.
Arkadaşlar bu arada az önce çekim yapıyordum. Video kesildi çünkü vatandaşın biri beni aradı. Ben biraz işlerim var. Onun için video kesildi. Ee, böyle bir eğlence şeyini göstereyim dedim size. İnsanlar kendi arasında böyle yaptığı festival falan. Arada öyle denk geldikçe güzel şeyler paylaşmayı yine gayret göstereceğim. Böyle şeyler gördük işte. Kovboylar, movboylar falan. En çok hoşuma giden bir tane araba var da kadın bir bastı dıt böyle. Burayı inletti ya. Oraya ne kadar iyi ses geliyor. Telefon ne kadar sesi iyi alıyor bilmiyorum ama burayı bayağı inletti yani. O yüzden hoşuma gitti. Denk geldik. Dedim sizinle de paylaşayım. Evet, şimdilik bana müsaade. Kanala abone olmayı, beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bak Amerika deyip durma. Bak görüyor musun? Her taraf çöp işte. Al. Al Amerika. Al. Ha, ah, ah. <laughs> İşiniz gücünüz rast gelsin. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla. Arkadaşlar bu arada az önce çekim yapıyordum. Video kesildi. Çünkü vatandaşın biri beni aradı. Ben biraz işlerim var. Onun için video kesildi. Ee, böyle bir eğlence şeyini göstereyim dedim size. İnsanlar kendi arasında böyle yaptığı festival falan. Arada öyle denk geldikçe güzel şeyler paylaşmayı yine gayret göstereceğim. Böyle şeyler gördük işte. Kovboylar, movboylar falan. En çok hoşuma giden bir tane araba var da kadın bir bastı dıt böyle. Burayı inletti ya. Oraya ne kadar iyi ses geliyor. Telefon ne kadar sesi iyi alıyor bilmiyorum ama burayı bayağı inletti yani. O yüzden hoşuma gitti. Denk geldik. Dedim sizinle de paylaşayım. Evet, şimdilik bana müsaade. Kanala abone olmayı, beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bak Amerika deyip durma. Bak görüyor musun? Her taraf çöp işte. Al. Al Amerika. Al. Ha, ah, ah. <laughs> İşiniz gücünüz rast gelsin. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.